Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan özel bir videonu, özel bir paylaşımı, en güzel ve en muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizler de izlemeye devam etmeyi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.